Yok yok, o yok herhalde. Şimdi
Nerede o büyük? Hani? Adamın bir tava dedi adam. beş kilo balık çıkardı.
Daha büyüktü.
Daha da büyük.
Oo, o iyiymiş lan. Tam bu.
Az getir. Az getir. Bunlar baraj balığı. Bak bak. Elim var, elim var. Şuraya bak, şuraya bak. Şuraya bak, şuraya bak.
Kıyıda bayağı balık ölümleriyle ilgili bir yoğunluk gördük. Martıların balıklar yediğini. Biz de tabii geldik birazcık baktık. Kıyıda da bayağı balık yoğunluğu var. Yani e, ölen balıkları gördük. Tabii korktuk. Bir anda biraz şey yaptık, e, tereddüt ettik. Acaba e, bir şey mi var, balıklar ölüyor diye. Sonra girdik suya, biraz yakaladık falan. E, baktığımızda İsrail sazanı olduğunu gördük ve rahatladık. Çünkü istilacı bir tür bunlar. Muhtemelen e, selle dereden denize e, binlercesi, belki yüz binlercesi akın akın denize düştü. Denizden de tabii tatlı su olduğu için tuzlu suda yaşayamıyorlar. E, onların e, zamanla ölüp kıyıya vurduğunu gördük ve rahatladık. Şükür diyoruz çünkü normal bir tür olsaydı e, bayağı sıkıntı olacaktı ama İsrail sazanı olduğu için biz de rahatlamış olduk. Canlı canlı e, denizden çıkardığımızın bir kısmı tabii tekrar salmayacağız ki üremesinler. E, muhtemelen kedilere yem olacak.
Evet abi. Ee, ne gibi bir durumla karşılaştınız burada?
Ve sabahleyin spor yaparken burada martı birikmesini gördük. Bir de tabii o sırada geldim, baktım ki martılar uçunca tabii yer balık dolu. Tabii bu nedeni ben öyle zannediyorum ki bu iklim değişiklikleri ve bu depremden sonra olan hadiselerden dolayı böyle bir olay oldu yani.
Evet, daha önce hiç görmüş müydünüz öyle?
Yok, ilk defa yani böyle şey yaptık. Gördük. Ya, <laughs> herhalde yani denizde balık kalmadı. Olan da dışarıya çıktı.
Bak bunlar baya baya büyük. Biraz daha ileri gidiyoruz. Evet. Sersemlemişler. Ya ileri gittikçe yoğunluk çoğalıyor. Evet. Bunlar biraz daha büyük.